Sevgili izleyenler, Fransa televizyonlarının sevilen habercisi Anais Baydemir'le keyifli bir söyleşimiz var. İzleyelim.
Anais Baydemir, aslen Manisalı, Paris'te doğup büyüdü. Başarılı lise hayatının ardından üniversitede gazetecilik eğitimi aldı. Şu anda Fransız Devlet Televizyonu'nun en gözde isimlerinden biri. Fransa'da yıllardır hava durumu, spor gibi çeşitli programlarda sunuculuk yapıyor. Güler yüzlü gazeteci, yapımcımız Murat Çakar'ın sorularını yanıtlıyor.
Sevgili izleyenler, aslında biz hani e, işin yoğunluğundan, temposundan dolayı Anais'le e, bir araya gelemiyoruz. Sadece arada böyle telefonla falan görüşüyoruz. Hazır böyle bir araya gelmişken kanalın hemen karşısındaki bir e, restoranda sohbet edelim istedik kendisiyle.
İş yerinin kar- <laughs> karşısında. Sağ olun geldiğiniz için.
Seni gördüğüme de çok sevindim gerçekten.
Sağ olun. Ben de sizleri gördüğüm için. Sağ olun. Tekrar insan yerine koydunuz da geldiniz.
<laughs> Anais, çalışmalar nasıl gidiyor?
Sağ olun. Evet, erken kalkmalar filan. Yoruldum artık ya.
Yoruldun mu?
Evet ya, saat dörtlerde kalkıyoruz. Saat on bir on ikiye kadar. Bir de gündüzlere çok çalıştığım için bu ara.
Hı hı.
E, cumartesi, pazar filan günleri de pek saymıyoruz yani.
Ama sen sanki böyle çalıştıkça iyice böyle güzelleşiyorsun.
O sağ olasın.
Gençleşiyorsun sanki.
Makyaj.
Öyle mi?
<laughs> Makyaj.
<laughs>
Makyajımız sağ olsun.
Anais Baydemir'i dilerseniz bir de kendi ağzından dinleyelim.
Fransa'nın ikinci kanalında, yani daha doğrusu devlet kanalında haberciyim. Ekranlarda görüyorsunuz bir arada.
Hı hı.
Çünkü hava durumunu da sunuyorum. Bir de arkada röportaj filan da yapıyorum. Onun için yani daha fazla beni ekranlarda hava durumu güneşten filan konuştuğum zaman görüyorsunuz yani.
Hı hı. Hı hı. Yani hava durumu.
Sabahleyin, öğlen, akşam, cumartesi, pazar, hafta içi, meteorolojik.
Evet. Hı hı.
Her gün hava durumunu takip etmek zor olsa gerek.
Ee,
Yok ya, mesleğim ve e, hava, bazen derler ya havadan sudan konuşsak diye.
evet.
İnsan böyle yani e, güzel konularla böyle sizinle konuşmak için havadan sudan konuşuyor.
Hı hı.
Böyle güzel bir ortam oluyor. E, yani politikacı ol, olmadığıma seviniyorum yani. Yoksa böyle zor e, işlere falan girmek istemezdim. Havadan sudan konuşmak güzel bir şey.
Daha iyi diyorsun.
Evet, insanlar da kolayca konuşmak istiyor sizinle. Bir de yani iyice tanıdığım için o meteorolojiyi, insanlara söylemek, anlatmak benim için çok hoşuma gidiyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Peki bunu Türkçe anlatabilir, anlatabilir misin sen?
Anlatamam, anlatamam.
Anlatamazsın değil mi?
Anais Baydemir'in meslekteki mücadelesi uzun yıllar sürüyor. Dört sene gazetecilik okuduktan sonra birçok programda sunuculuk yapıyor. Ayrıca haberin mutfağında çalışıp haber yazıyor, röportajlar yapıyor. Dört senedir Fransa'nın devlet televizyon kanalında hava durumu sunuyor.
<laughs> Haberciliği okudum işte ilk başta. İlk başta haberciliği okunca dört sene birkaç programda çalıştım.
Hı
E, spor programında, e, oyun programında biraz e, loto gibi bir program vardı. Kino diyerek, diyerek burada.
Hı hı.
beş altı sene e, orada çalıştım. E, atlarla ilgili bir program vardı.
Evet.
Onu onda işte birkaç programda çalıştım haberci olarak.
Hı hı.
E, sunuculuk yaptım. Hem de arkada yazdım. Birkaç tane e, gazetede filan. Bir, bir de yani beş sene, altı sene önce e, bir hava durumu programı var. Kanal var daha doğrusu Fransa'da.
Evet.
Oraya başvurdum.
Hı hı.
İşte altı sene filan orada çalıştım. İkinci kanal geldiler, beni istediler.
Hı hı. Ne güzel.
Ben bir de işte birkaç ay filan deneme yaptım. Denemeden sonra her şey yoluna girdi.
Hı hı.
İşte kaç sene olacak? Dört senedir kontratlıyım. <laughs>
<laughs> Dört yıldır kontratlı bir şekilde devlet kanalında çalışıyorsun.
Evet, devlet kanalında çalışıyorum.
Ne güzel. O zaman eee,
İlk Türk olarak da
evet. Benim bildiğim kadarıyla bir tek sen varsın zaten.
gurur, gururca
Hı hı. Peki bu işler hiç kolay olmadı. Sen çok çalıştın.
kolay olmadı.
Ee, ben biliyorum gece gündüz sen sabahlara kadar çalıştın. Sabah ondan sonra erken saatlerde kalktın birkaç saatlik uykuyla.
Aynen. Aynen. Bazı olurdu da bir günde üç dört tane program yapardım.
Ee, işin başında.
Yani sizin için de zor oluyordur bazen Murat Bey de bunalıma giriyor insan.
Evet. Hı hı.
Ee, sabah programı vardı, öğlen programı. Her geldiğimizde de neşeli olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ee, problemleri unutmamız gerekiyor. Kolay değil. Bir de Paris gibi ortamda bir yerden bir yere gitmek e, kolay bir şey değil.
Evet.
E, ama iş oldukça hayır demedik. Çalıştım gece gündüz dediğiniz gibi. Bir de okul da vardı, formasyonlar filan da yapardım.
Hı hı.
Onları filan ekleye ekleye. İşte e, desem üç senedir biraz rahatım e, devlet kanalında.
Öyle mi?
Çok yoğun bir çalışma temposu olan Anais Baydemir, yaz aylarını Türkiye'de geçirmeyi tercih ediyor. Peki sevilen gazeteci Türkiye'yi ne kadar tanıyor?
Nasipse işte bu sene Haziran'da filan Türkiye'ye tekrar köylere filan gitmek istiyorum da şimdilik pek düşünce yok yani benim için tatil Türkiye'ye gitmek.
Hı hı.
Bayağı da böyle on beş bir ay filan durmak. Onu da bu ara ekleyemedim yani bu yoğun tempoda.
Hı hı.
Bakalım rahat rahat bir, bir aylık lazım ama.
Peki Türkiye'yi ne kadar tanıyorsun? Sadece Manisa mı yoksa onun haricinde başka şehirlere de gidiyor musun? Diye bir sana soru sorsam.
Ee, soru sorsanız bayağı da e, uçakla e, İzmir'e gidiyorum.
Güzel bir soru. Evet.
Bazen de e, şey İstanbul'dan geçiyorum.
Hı hı.
Yani iki üç <laughs> iki üç saatlik.
Aktarmalı. <laughs> Hı
Ee, sonra Gördes'e gidiyorum. Sonra Efendili Köyü'ne gidiyorum yani.
hı.
Pek e, Türkiye'yi tanımıyorum desem yeri var. Hatta ilk programdan herkes bana niye İzmirli olduğunu söyledik diye. Rating çok, evet yani.
Öyle mi?
Herkes baktı yani.
Ha. Evet. Neden Manisa değil İzmir dedin diye.
İzmirli değilsin. Değil. Manisa diyecek. Manisa, Gördes diyeceksin, Efendili Köyü diyeceksin. Dedim artık, duydunuz mu?
Evet.
Dedim.
Anais Baydemir Manisa Efendili Köyü'nde.
Anais Baydemir, iş koşuşturması sırasında ailesine çokça vakit ayırmaya özen gösteriyor. Annesinin kendisine daha yürümeyi öğrenmeden temizlik yapmayı öğrettiğini de esprili bir şekilde bakın nasıl anlatıyor.
Hafta sonu oluyor, bazen hafta içi oluyor. Çünkü eee, çalıştığım günler pek belli olmadığı için bazen sabahçı, sabahçıyım ve ö- gündüz çalışıyorum.
Evet.
Bazen hafta sonu. Yani ortamda e, bir iki gün boş olduğu zaman birinci gün e, evi temizlemeye düşünüyorum.
Hı hı.
<laughs> İkinci günde e, aileyle birlikte durmaya çalışıyorum.
<laughs> Yani Anais Baydemir ev temizliği de yapıyor.
Ya etmez mi yani? <clears throat> Yani Egeliyiz. Annem bazen derim ya annem bana e, yürümeden önce önce e, elime e, çabut verdi <laughs> silsin diye her tarafı. Onu da bilmemiz lazım yani.
Dilerseniz şimdi de güzel ve mütevazı gazetecinin günlük yaşamda neleri sevdiğini, izlediğini ve modayı takip edip etmediğini öğrenelim.
Türk televizyonlarını izliyor musun sen Anais? Daha doğrusu vakit buluyor musun izlemek için?
İz, a, a- annemin babamın evine gittiğim zaman zaten onlar gece gündüz Türk kanalı, e, aile hep Türk kanalı izliyor.
Türk televizyonları.
Ben genelde daha doğrusu ikinci kanalımızı seyrediyorum.
Hı hı.
Normal bir şekilde.
Normal.
Ee, Birkaç program görüyorum bazen de çok böyle takılmıyorum. Yani diziler var biliyorum, çok dizi var Türkiye'de.
Evet.
Ee, yani e, ailem bakıyor da ben işi
Tam konsantre olarak bakamıyorsun.
ola evet çok güzel bir dizi falan filan diye herkes bana söylüyor, buna bak ona bak. E, Giremiyorum içine yani dizinin.
Hı hı. Şimdi seni milyonlarca insan izliyor.
Hı.
Belki Türkiye'den e, bizim yapımcılarımız, kanal sahipleri, müdürleri, işte program müdürleri izliyorlar belki.
Nerede? Nerede?
Anais, hadi böyle bir çalışma yapalım seninle, bir program yapalım deseler. Olabilir mi böyle bir şey?
Ay çok sevinirim ya. Çok sevinirim.
Hı hı.
Çünkü bence Fransa'da pek e, Türk programı olmaz. Ol, yok yani. Sizden hariç.
Ben varım.
Ya çok sevindim bak o Murat Bey ilk e, aradığınızda.
Hı hı.
Sevindim böyle Fransızlar, e, Fransa'yı böyle göstermek filan anlatmak. Çok güzel bir şey ya programınız.
Evet.
Biz bayağı da Fra- e, Türk var yani Fransa'da.
Hı hı.
Bizlerden de konuşmak çok güzel bir şey yani.
Peki Anais Baydemir hep böyle güler yüzüyle, gamzeleriyle, eee, tebessümüyle eee, biliniyor.
Yani.
Bu seni bazen böyle kasıyor mu? Hep böyle hani gülmek zorunda hissetmek.
Ba- İyi tarafı Murat Bey, yo- ım, yani genel günlerde her gün gülmediğim zaman tanımıyorlar beni yolda.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Gülümsemen mi gerek?
Gül, evet. Gülümsediğim zaman herkes beni tanıyor. İmza filan istiyorlar. Gülümsememsem bir yerden tanıyorum ama gülmediğine göre bence o değil filan diyerek.
Hı hı.
Anais Baydemir hava durumunu sunarken gösterdiği başarının yanı sıra giydiği kıyafetlerle de dikkatleri üzerine çekiyor.
Peki. Anais Baydemir modayı takip eder mi?
Ben hemen böyle peşi peşine sorarım soruları.
Takip etmez, etmez. Benim için moda biraz e, etmez ya.
Etmez mi? Ama çok şık görüyoruz seni. Güzel giyiniyorsun.
Bana yakışanı giymeye çalışıyorum. E, her gün değiştiriyorum gece kadarıyla.
Aha. Neler seviyorsun mesela?
Yani böyle mo- modayı değiştiriyorum.
Hani böyle ekranın haricinde böyle hani giyindiğin kıyafetler var ama onun haricinde nasıl giyersin? Spor mu giyinirsin?
Spor giyinirim, talonsuz giyerim.
Rahat. Aha.
Ee, genelde ceket, biraz bir tişört, kot pantolon.
Aha.
Yani her her tarafa gi- giyebileceğim bir şekilde yani.
Yani şu an benim üstümdekiler gibi tişörtünü, <laughs> montunu giyip.
Aynen. <laughs> Aynen. Hatta değiştirebiliriz isterseniz, evet.
Öyle mi? Vereyim.
Anais Baydemir tam bir arabesk müzik sevdalısı. En çok İbrahim Tatlıses'ten Ayağında Kundura şarkısını dinlemeyi seviyor. Tatlıses dışında dinlediği Türk sanatçılarsa şöyle.
Ya ben damardan çok seviyorum.
Arabesk mi?
Evet ya.
Nasıl yani?
İbrahim Tatlıses.
Hı hı.
Şöyle e, eski şarkıları falan çok severim ya.
Hı hı.
Ferdi Tayfur.
Oo.
Ya Orhan Gencebay.
Müslüm Gürses falan rahmetliler.
Müslüm Gürses.
Hı hı.
Eski şarkıları çok severim.
Peki pop.
Ebru Gündeş'i bazı derler bana biraz kur- hmm, e, benziyor filan.
Hı hı. Andırıyor musun?
Evet.
Benzetiyorlar mı?
Benzetiyorlar. E, Ebru Gündeş işte. O da var. Sibel Can da var.
Hı hı.
Bunlar var işte. Bir- Genelde arabeskle ilgili.
Hı hı. Yani araba arabanda böyle hani e, onların C D'leri ya da nasıl yapıyorsun?
Pop mop. Ay ara- aramda ay, a- şey e, bilgisayarla hepsini çekiyorum ben. C D'yi özel özel C D'lerimi yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ayağında kundura vardır yani benim.
İbrahim Tatlıses.
<laughs> Mesela e, aynen böyle o, o şarkıları Al Yazmalım vardır.
Ciddi misin? Hı hı.
Yani biraz e, yoruldum evet ya.
Eski nostalji şarkılar falan.
Bu o şarkıyı koyduktan sonra gözlerime yaş geliyor yani.
Hı hı.
Türklerin yemeğe düşkünlükleri bilinir. Hem güzel yemek yaparlar hem de damak tatları son derece gelişmiştir. Bakalım Anais Baydemir'in yemeklerle arası nasıl?
Fas, annemin fasulye yemeği var ya, pilav yanında o, o bambaşka yani.
Öyle mi? <laughs> Buradan selamlarımızı gönderiyoruz annene.
O bambaşka oluyor.
Belki bir gün ziyaret ederiz kendisini.
Bulgur yemeği filan onları yapmaya çalışıyorum evde ben.
Peki sen yapamıyorsun.
Ben yapıyorum.
Ha, sen kendin de yapıyorsun.
Ben kendim de yapıyorum. Fakat yaptığım zaman bayağı da çok yapıyorum.
Ha.
Yani birkaç gün yetiyor bana. Bulgur yemeği, e, sarma, börek.
Sarmalar.
Ama zaman lazım işte pijamalı günde.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Öğlene kadar yatıyorum. E, <laughs> öğlenden sonra da mutfakla ilgili şeylerle yapmaya çalışıyorum.
İlgileniyorsun.
Evet.
Anais Baydemir gerek başarısı gerekse mütevazı kişiliğiyle yeni neslin örnek aldığı bir isim. Sosyal medyada da birçok takipçisi bulunuyor. Peki Baydemir gençlere ne tavsiye ediyor?
Destek olmaya çalışıyoruz. Ee, yardım lazımsa buradayız. Ee, Elimizden geldiği kadarıyla bence bu devirdeki gençlerimizi çalışın diyeceğim. E, gayret edin. Elinizden geldiği kadar okumaya çalışın. E, benim zamanımda kolay olmadı. Hiçbir şey kolay değil ya. E, anlattık, biraz da konuştuk.
Evet, evet.
Hiçbir şey kolay değil. Buraya geldiysem bayağı da çalıştım da geldim.
Hı hı.
E, bazı insanları kırdım. E, ama her şey olabilir hayatta.
Evet.
Yeter ki kendinize güvenin. De yapabileceğim deyin yani.
Anais, davetimi kırmadığın için, e, bu röportajı, bu keyifli sohbeti yaptığın için ben sana çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda biz yine seninle beraber olacağız. E, inan o kadar çok e, seviliyorsun ki buradan. O kadar çok takipçim var ki mesajlar geliyor, mailler geliyor.
Oh, sağ olun.
Lütfen Anais Baydemir bir daha programa gelsin diye.
Sağ olun.
O
Var ya işte bunun için yapıyorum bu mesleği Murat Bey, biliyor musun?
öyle mi?
Sevgi, saygı var. Çok sağ olun. Çok çok sağ olun.
Aha. O yüzden ben izleyenleri kıram- kırmayacağım. Ee, önümüzdeki haftalarda ben seni tekrar rahatsız edeceğim. Ee, tekrar program France dörde geleceğim.
Edin edin.
Seni kanalında ziyaret edeceğim bu sefer.
Ha, tamam. Bakalım.
Yani bu sohbet kaldığı yerden orada devam etsin istiyorum.
Tamam bakalım.
Senin buradan Avrupa'nın en çok izlenen kanalı Eurostar. Ee, Avrupa'nın en kaliteli ve en çok izlenen programı Bonjour izleyicilerine. Son olarak mesajın var mı? Onu alayım senden.
Aa, bonjour.
Geçen sefer mikrofonu vermiştim. Bu sefer de el kartımızı sana veriyorum.
Alayım, alayım elimden.
<laughs>
Ee, sağlık, sevgi, büyükleri sayan, küçükleri gözlerinden öperim diyelim.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Ee, ve her gün, geçen de öyle söylemiştim. Her gün bir gülüş atın. Birbirinizi de kırmamaya çalışın. Kendinize iyi bakın.
Biz de başarılı gazeteciye Bonjour ekibi olarak teşekkür ediyoruz ve meslek hayatında başarılar diliyoruz.